Şu anda ok gerildi, bıraktığı anda fırlayacak. Bu fırsat her zaman gelmez. Zaten bu fırsatları da her zaman çok iyi değerlendiremeyebiliriz. Tabii ki gram altından bahsediyorum. Gram altının fiyatları çok yükseldi. Özellikle iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılındaki fiyatındaki artış gibi çok sert bir artış yaşandı. Keza gümüşte de öyle. Peki ne yapacağız? Nereye kadar gidecek bu fiyatlar? Bilen yok. Arkadaşlar fiyatların nereye gideceğini, nasıl yükseleceğini, ne kadar nerede konumlanacağını kimse bilmiyor. Bizler sadece önlem alabiliriz. Yani nasıl bir önlem? Bizlerin yapacağı şey, bakacağız piyasada değiştirebileceğimiz bir varlık var mı? Örnek veriyorum. Kısa bir sürede yüzde yirmi bir fark oluşmuşsa, biz kar almışsak fiyatları sabit kalan diğer varlıkları değiştirmek gerekir veya hedefimiz doğrultusunda ilerliyor olmak gerekir. Örnek veriyorum. Şu anda gayrimenkul fiyatları bu kadar sabit kalmışken neden biz hala elimizdeki o artış yapan altını değerlendirip bir ev almıyoruz? Sabit gelirli bir kira geliri elde etmiyoruz. Bakın şu anda ok gerildi, bıraktığı anda fırlayacak. Konut fiyatlarına yetişemeyeceğiz. Zaten şu anda kredi faizleri belli. Bu faizlerle beraber alınabilirlik oranı düşük olduğu için en nihayetinde biz buradan elde ettiğimiz karı dönüştürürsek çok güzel bir yatırım yapmış oluruz. Çünkü o ok fırladığı anda o fiyatlara yetişemeyeceğiz. Düşünün ki bir milyon liralık bir evi siz, örnek vereceğim, İşte aldınız diyelim ki şu anda kim bizde yüz gram yüz elli gram altın yok ki zaten. Bunu bozdurup bir kısmıyla da işte artık elimizdeki ya varlıkları ya da bir kredibilite oluşturup üzerine ekleyip almıyoruz. Bunu yaptığımız zaman ne olacak? En azından sizler o şu andaki değersiz görünen bir varlığı alıp daha sonrasında o çok ciddi fiyat artışında öncesinden yakalamış olacaksınız. Başka şansımız yok. Gördük ki şu son bir, bir buçuk yıllık süreçte bizim elimizdeki varlıklar ne kadar değerlendiyse biz de o kadar kazanç elde ettik. Bir kredi oluşturamadık. Kredi kart limitleri çok fazla artırılmadı. Faizler belli zaten. Bütün bunların sonucunda da elimizdeki varlıkların değerlenmesiyle bizler ne yaptık? Ya işte arabası ihtiyacı olan yenilemiş oldu veya şu anda yeniliyor veya işte bir ev ihtiyacı olan altınlarını bozdurup eve odaklandı. Peki bunun sonucunda nasıl bir kaos oluşabilir? Şimdi zaten gayrimenkul fiyatları düşünelim mesela. Altın dört bin lirayken bir milyon lira olan bir eviniz var. Talep yok. Şimdi altın altı bin lira, altı bin iki yüz lira civarlarında seyrediyorken şu an siz evinizi aynı fiyata satmak ister misiniz? Ben satmak istemem. İhtiyacınız yoksa, tok satıcıysanız zaten fiyatı yukarı çıkarmışsınızdır. Bu ayrı bir şey. Diğer bir yanda eğer siz satıcıysanız zaten Sizin de bir hedefiniz vardır. Baktınız piyasada gram, döviz yükseldi. Hemen insanlar geleceğini gördüğünüz zaman fiyatınızı güncellersiniz. Siz daha değerli bir varlıkla değiştireceğiniz zaman onu satmak istersiniz ve bu sayede ne olur? Bir talep var. Talep var ve ürün de var. İnsanların şu anki durumu da fena sayılmaz. Yani kazançtan elde ettiği karlardan bahsediyorum. Burada her şey şu anda mümkün. Yani her şey ulaşılabilir ve hareket etme alanımız daha geniş. Piyasa şu anda evet sıkışık fakat bu tarz artışlarla canlanıyor. Çünkü şu anda ne demiştik? En yatırım bilmeyen Mehmet amca bile, Ayşe teyze bile ellerinde altın var. Çünkü onlar Bitcoin bilmezler ki bence doğru yapıyorlar. Yani doğru yapıyorlar da açacağım bu arada. İşte bir hisse senedi almazlar, fon almazlar. Sadece altın alarak çok da güzel kazanç elde edebilirler. Burada eller yukarı. Biraz biraz böyle en azından kıyısından köşesinden hani fikir sahibi edinmiş birisi de toprak alır. Nakit parayla. Kredi için demiyorum. E onun haricinde ne oluyor? Bilinç arttıkça artık zaten borcu kullanmak geliyor. Bizlerin yaptığı gibi kredibilite oluşturuyoruz. Kredi kartlarından paraya çeviriyoruz. Elimizdekini değerlendirip varlıklarımızın sayısını artırıyoruz. Bu da başka bir yöntem zaten. Peki burada bu kaosta neler yaşanılabilir? İşte tam da bahsettiğim olay bu. Fiyatlar yukarı çıkabilir. Bakın şu anda yedi yüz binden başlayayım hadi. altı yüz bine de ev bulunabiliyor ama o fake ilanlar haricinde. Toprak tapulu çok küçük böyle işte Mert Paşa'dan bahsediyor ya, Şişli taraflarında evler var. Benim aldığım Ankara'da temelli TOKİ konutlarında yani aşağı yukarı eli yüzü düzgün sekiz yüz binden başlayarak fiyatlarla güzel bloklarda evler var ve siz de orada on on iki bin lira bandında kira geliri elde edebiliyorsunuz. Bakın şimdi fiyata. Satın aldığınız fiyatla dengesine baktığınız zaman elde ettiğiniz kira arasındaki o denge çok iyi. Yani sizin ne kadar yılda onu tolere edip de paranızı çıkarabiliyorsunuz. Elde ettiğiniz kara burada bakabiliyorsunuz. Yani onu kompanse etmiş mi? Bu açıdan baktığımız zaman değerli. O yüzden de nerede bir milyon lira ev kardeşim demesin kimse. Araştırsın. Siz o evde oturmayacaksınız zaten. Hani tabii ki e, beğenmezsiniz, durumunuz kötü olur, oturmak zorunda kalırsınız, oturabilirsiniz. Ev sizin, kimse kovmuyor sizi. Ama ilk başta başlayalım. Ben orada ev almıştım. Çok ciddi kar elde etmiştim, satmıştım. Bilenler bilir, videom var zaten. E, sıfır sermaye ile ev almak videom var. Bulabilirsem şuraya bir yere bırakmaya çalışacağım veya şuraya bir yere, köşeye. İzleyin lütfen. Yani şu anda bu tarz imkanlar yok belki ama kredibilite ile alakalı ama yine de e, fırsatlar bitmez. Bizler böyle hayale kapılmamalıyız. İşte ben Bitcoin alayım da bir şey alayım da ne bileyim o kripto paralardan elde ettiğimiz o üç katı dört katı kısa sürede karlar, bunlar gerçek değil.
Hasbelkader ben işte, e, işte gayri ihtiyari olarak aldım. Ethereum'dan yüzde altmış karımı aldım, çıktım. Yaklaşık bir ay önce satmıştım. Bunu size duyurdum zaten. Ee, burada bir konuya açıklık getirecektim. Bunu atlamış değilim. Daha böyle kademe kademe ilerliyorum artık. Kontrollüyüm bu konuda. Ben de video çektikçe tecrübeleniyorum. Yani daha e, hakim oluyorum bu içerik üretme kısmına. Ayşe teyze, Mehmet amca dedik ya. Şimdi burada bilinç kısmı dediğimiz şey şu aslında. Çok fazla bilgi bazen bizi yanlış yönlendiriyor. Yani ben zaten biliyorum bunu. Çok iyi biliyorum. Hisseyi alırım, araştırırım, bilgi edinirim. Arkadaşlar her zaman öyle olmuyor. Papaz her zaman pilav yemiyor. Aslında mantık çok kolay normalde ama bizler işi zorlaştırıyoruz. Bakın basit düşünelim dediğim videom vardı. En son paylaştığım videolar arasında var. İzleyebilirsiniz. Büyük şirketler, balina dediğimiz o insanlar, parası olan insanlar maalesef Türkiye'de şirketlerle anlaşıyor. Onlar kağıdı yukarıya, kağıt hisse senedini yukarı taşıyor. Herkes gel gel yapıp herkes geliyor. Sonra kar satışı yapıp insanların parasına el koymuş gibi oluyorlar. Aslında gibi değil de öyle diyelim hadi. Kural çok basit. Ya onlar gibi hareket edeceğiz. Çok büyük paramız varsa ki çok riskli bence bu. Bizler ne yapacağız? Bizler de sabit bir şekilde alacağız. Al al al. Sat yok. Yani çok kolay bakın. Gerçekten çok kolay. Fazlasında gözümüz olmayacak. İşte şu an bana soruluyor hala, diyor ki herkes altın alalım mı şu anda? İşte arabamı satayım, bir şey yapayım. Ya şu an değil o yani. Zaten bizler ne yapıyorduk? Altın alıyorduk zaten kartlarla. Hiçbir zaman arabamızı satıp altın aldık mı? Hayır. Böyle bir şey gerek yok. Büyük yerde gözümüz olması dediğim şey bu. Gidip beş yüz binlik, bir milyonluk bir varlığı satıp altın almak veya bir varlık almak doğru değil. Ben diyorum ya, her zaman söylüyorum. Ufak ufak seç dört beş tane fon. Seç üç dört tane beş tane hisse neyse. Altının da olsun, toprağın da olsun. Eğer krediyle ev alamıyorsan bunları yapacaksın. Yapacağız. Başka yapacak çare var mı? O yüzden de bu tarz fırsatlar ve dönemler her zaman denk gelmez. Biz bu dönemlerde biraz gözümüzü açacağız. O yüzden böyle e, sakin bir şekilde bakmak lazım. Bir oturacağız şöyle matematik yapacağız. Ben ne kadar para yatırdım ve ne kadar param oldu? Peki bu parayı nasıl büyütebilirim de ne alabilirim? Yani o gayrimenkul sizin fiyatınızı katlar. Fakat bir nokta daha var. Toprak. Bakın ben her zaman ne diyorum size? Benim şahsi fikrim olduğu için böyle konuşuyorum. Ne diyorum derken. Ben nakit parama normalde gayrimenkul almam. Fakat bu dönem çok farklı bir dönem. Toprak şu an stabil. Gayrimenkul stabil. Altınlarımız vardı. Yukarı çıktı. Hemen onu bağlayıp bir gayrimenkul alınabilir. Bu dönem için konuşuyorum. Normal şartlarda altın stabil kalsaydı, gayrimenkul fiyatları, toprak fiyatları sabit olsaydı tamam. O zaman gidin çok güzel bir toprak alın derdim size. Ha yine de kar kıyaslamasını yaparsak arkadaşlar bu gayrimenkul olsun, bu toprak olsun. İkisini üç sene sonra bakalım.
Toprak var ya, gayrimenkulü şöyle geçer. O yüzden de bu dönemleri iyi okumak lazım. Güzel analiz etmek lazım. Basit analizlerle. Yok teknik analiz biliyorum. Yok işte ben oradan işte Fibonacci'yi çıkardım. Çizgi çektim, bilmem ne yaptım. Daha önce söylemiştim. Çizgi çekenler yani zengin olsaydı şu anki çizgi çekenlerin hepsi zengindi zaten. Böyle bir şey yok. Eskilerin sistemi hala devam ediyor. Bakın bakalım. Yani sevmediğimiz, desteklemediğimiz ve kesinlikle karşı çıktığımız insanlık dışı hareketler olan işte e, Yahudilere bakalım. Ne yapıyor? Ticarette doğru adımlar atıyor. İnsanlıkta değil arkadaşlar. Ticarette. Bakın eski bizim o e, işte kapalı çarşıdaki Musevilere, Ermenilere bakın ne yapmışlar? Toprak ve gayrimenkul, konut. Bakın büyük bizim büyük başlarımıza, Koç şirketi, Sabancı, diğer şirketler, işte Özyeğinler, diğerleri. Ticarette bir şekilde ya da işte aklınıza gelen yabancı büyük insanlar toprak veya gayrimenkul almıştır. Bizler altın daha fazla yükselir mi düşüncesiyle daha fazla kaldığımızda bir düzeltme geldiğinde ne olacak? Üzüleceğiz. En nihayetinde bu bir taleptir. Güvensizlik fiyatlar, bu doğru, fakat insanlar bir varlığa ne kadar çok yığılırsa, talep ne kadar çok olursa basit mantıkta linç yiyebilirim. Sorun yok. Ben kendimce yorumluyorum bunu. Matematik dili falan değil bu. Benim tecrübem yani. O yüzden de fiyatlar yukarı çıkabilir. Hissede bu böyle. Bitcoin'de, kripto parada böyle. Birçok şeyde, fonda da böyle. Birçok şeyde böyle. Altında bir tık daha farklı şeyler var. İşte ne yapıyor? Güvensizliği fiyatlıyor, doların enflasyonunu fiyatlıyor, fiyatlıyor da fiyatlıyor. Birçok şey var. Karmaşık, kaotik ortamlarda yukarı çıkar. Talepler de fiyatı, yani talepten ziyade aslında alımlar diyelim artık. Olay gerçekleşti çünkü. Sonrasında ne olacak? Fiyatlar güncellenebilir. Bunları görüyoruz. Bu yüzden de söyleyeceklerim bu kadardı. Şu an aklıma başka bir şey gelmiyor. Umarım bu videolar sizin için faydalı oluyordur. Hemen böyle bir çardakta İstanbul'a geldim bu arada yurt dışından. Böyle bir çardağa oturdum, bir video çekmek istedim sizlere. Umarım sizleri ve kendimi bu şekilde motive edip doğru yönlendirip güzel mantıklı hareketlerle kazançlar sağlayabiliyoruzdur diyeyim artık. Çünkü ben onu görüyorum ve daha sonrası için de bunu böyle bir şeyi umuyor olalım. Görüşmek üzere, size çok seviyorum. Tabii ki algoritma için daha fazla kişinin önüne çıkması için lütfen rica ediyorum sizlerden emeğin karşılığına binaen videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı her zaman bir takdir karşılığında rica ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar.